İnternetin mi yok?
Ne var ne yok?
İnternetin mi yok?
Nerede senin zavallı? Ha, internetin
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Çekeceğim de şey yapacağım.
Hoş geldiniz. Bay haftasını geçirdik. İyi bir çıkışımız vardı. Ee, önce üç maçtır kazanıyoruz. Aslında baktığınızda oyun anlamda da iyi oynadığımız maç var, maçlar vardı ama son üç maçı da skora da yansıttık bunu. E, ligin evet e, baktığınızda iyi takımlarından biri Keçiören. Deplasmanda oynayacağız. Çıkışımızı devam ettirmemiz için, e, sezon sonu hedefimize ulaşmamız için iç saha dış saha rakipten çok bizim ne yapacağımız çok daha önemli. E, şu an yakaladığımız ivmeyi devam ettirmemiz gerekiyor. E, rakip alanda oynayacağımız oyun, rakip sahada oynayacağımız oyun e, hem skor anlamında hem de oyun anlamında bizim lehimizde olması gerekiyor. Bütün planlarımızı bu yönde yapıyoruz. Onların tabii ki onların da güçlü yanları var. Önemli olan bizim güçlü yanlarımızı daha çok ön plana çıkarmak ve istediğimiz üç puanla oradan dönmek. Tabii burada üç tane içeride sağ, iç sahada oynayacağımız maç, bir tane deplasmanda var. Bu bize avantaj sağlayacak ama e, ligde kolay maç olmuyor. Her maç zor geçiyor. Kolay rakip yok. E, Yıllardan beri bu zaten net bir şekilde görünüyor. İlk hedefimiz Keçiören maçını iyi bir şekilde geçtikten sonra diğer maçları değerlendirmek. Fofana, Yusuf Abdoğlu daha yeni bizimle antrenmanlara başladı. Yani bir iki gündür bizimle. Mücahit zaten yok. Yusuf Emre'nin sakatlığı devam ediyor. Ufak tefek Zeki'nin bir problemi vardı. Bu hafta bizimle katılamadı antrenmanlara. Bugün yine düz koşu yapacak. Onların tabii ki iyileşme süreci bizim için önemli. Ama hep sezon başından beri sistemsel anlamında oyuncu odaklı değil, oyun odaklı hep program üzerinden gidiyoruz. Eksiklerimiz de gelince bizim için büyük güç olacak ama şu an yapacağımız en önemli şey onların bir an önce takıma dönmesi. Ama diğer oyuncularımızı da en iyi şekilde hazırlayıp istediğimiz skoru almak istiyoruz. Yani eksiklerimiz de onlar. üç puanla geçtiğimiz takdirde zaten büyük avantaj sağlayacağız. Ama haftalar uzun. E, baktığınızda e, bu bir tane maç oynayacaksın. Arkasından yine bir sürü maç oynayacaksın. E, avantajlı e, sıralamayı değiştirecek gibi görünüyor ama e, her şeyin biteceği bir hafta değil. Eyüp takımı da evet kazanıyor. Onlar da başarılı bir şekilde gidiyor. Onların da baktığınızda e, yani kazandığı maçlarda da zorlandığı anlar oldu. Belki son dakikalarda attılar. Onlar da öyle kazandılar. Ama e, biraz daha ligin ilerledikçe maçların çok daha zor geçeceğini düşünüyorum. Bu en üstteki takımlar için de geçerli. Bizim ne yapacağımız önemli. Biz de güçlü olduğumuz sürece bunu kendi lehimize çevirecek güçteyiz zaten.